Şimdi beni nasıl özlemişlerdir. İyi bakın, bana alışkın olduğundan nasıl gelecekler bak. Selam. Ne yaptınız? <laughs> Özlediniz mi beni? Geldim geldim. Ben sizi yalnız bırakır mıyım? <laughs> Aferin size, siz de beni yalnız bırakmazsınız. Dur, korkmayın. Evet. Selam verin bakayım. Hani selam, aferin size, alın size yem. Hadi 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 hadi. Aferin size. Aferin. Durun size biraz daha vereyim. Bekleyin. Bekleyin, biraz daha vereyim size. Bayram edin. Dur bakalım. Evet, veriyorum. Gelin bakayım yemeyenler. Yemeyenler. Hadi bakalım. Afiyet olsun size. Aferin size. Evet, balıklarımızda büyütme yemi kullanıyoruz. Küçük yemden. Murat abimin gönderdiği yemlerden Kayseri'de bir tek bizde var. Evet, bu arada da yukarıdan eşim hadi gel yukarı diyor. Ama sizi yemlemeden gitmek yok. Evet. Yalnız arkadaşlar, e, sattığım bu yavru yeminde küçük olduğu için şöyle üzerinde birikme olacak. Lütfen alanlar parmağını şöyle gezdirirse altına iner. Bütün balıklarda kullanıyoruz. Uzamalarında birebirdir.